Ali Efendi, ne oluyor?
Limandan geliyor. Yunan'ın silahlarını kundaklamışlar.
Cevdet.
Sana buraya gelmeyeceksin demiştim. İstediğiniz oldu. Hangarı kundakladılar. Top tüfek ne varsa hepsi duman oldu. Mesut musun şimdi?
Mesudum. Hem de çok mesudum. Kim yaptıysa Allah ondan razı olsun. Hangi yiğit yaptıysa Allah'ım onun yardımcısı olsun inşallah.
İyi. Yürü şimdi.
Gelmiyorum ben. Gördün işte. Anadolu'da direniş başladı. Ne oldu? Yunan cephaneliği göğe buluta karıştı. Ya Cevdet komutan. Öyle kolay mı bu insanların üstüne basıp geçmek? Hı? Ne sandın? Ne yapıyorsun? Benim çocuklarımın üstüne basıp geçmek öyle kolay mıymış? Hı? Hadi git şimdi. Çıkıp gider misin buradan? Ne yapıyorsun? Yapma. Yapma.
Azizem.
Selanik'teyken bir kurban bayramında Ali Kemal'le ikiniz camiye gitmiştiniz bayram namazına. Sonra da işte hayvanı alıp gelecektiniz. Kızlar böyle ortalarda dolaşıyor evde, akça pakça giymişler. Annem bunlara nasıl bağırıyor? Çekilin, tandırdan uzak durun, elbisenize kül sıçrayacak diye. Ben de sofrayı hazırlıyorum. Bir telaş düştü içime. Birdenbire ama. Dedim bunlar nerede kaldılar? Ama nasıl biliyor musun? Böyle yüreğimde kıyamet kopuyor sanki. Allah'ım başlarına bir şey geldi. Kesin başlarına bir şey geldi. Sonra diyorum ki yok diyorum Azize sakin ol diyorum. Ne olmuş olabilir? Annem geliyor yanıma. Kızım ne oldu? Anne diyorum yok bir şey. Söyleyemiyorum, anlatamıyorum ki derdim. Çocuklar geliyor anne ne oldu, ne oldu, ne oldu? Korktular tabii. Ben böyle ağla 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 yok susturamıyorum ama kendimi. Kaç tane sefere gittin? Aylar sürdü geri gelmedim belki. Ama ben seni o sabah özlediğim gibi hiç özlemedim biliyor musun? Sanki o sabah bir gün seni kaybedeceğim içime doğdu.
Bitti artık Azize. Bak kavuştuk.
Gitmeyecek misin? Beni burada böyle bir başıma bırakmayacak mısın?
Bırakmayacağım. Şimdi gideceğim çocukları, anamı da alacağım, getireceğim buraya.
<laughs> Ya.
Burada birlikte yaşayacağız. Eskiden nasıldıysa yine öyle olacak.